Aha, gerçi gerçekten. Gerçekten. Bak tavuk tarzı şeyler var. Bu hocam böyle
Hoş gördük, kolay gelsin. Sizin şu resimlerinizi bir çekeyim bakayım ne var buraya. Allah. Aha.
Işıklar yanıyor, ışıklar yansa güzel görünüyor da şimdi ışıklar yanmıyor. Burası çok sıcak olacak. Akvaryum buldum da burada.
Aha.
Burası da sıcak yani. Işık gözlüğü de ya.
Şu an neredeyiz? Fakültedeyiz. Deniz Fakültesi. Recep Tayyip Erdoğan. Neymiş? Şöyle okuyun siz. Aha. Oy. Ay. Ay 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 ay. Kapat gözünü, korktu. Vay. Ay, elime doğru giriyor. Gerçi. Evet. Su Ürünleri Müzesi. Biz şu anda müzeyi geziyoruz zaten. Hem burası çok sıcak.
Bu da pirana balığı var ya, yalnız bu et şey değil. Biraz da o hani pirana deniyor ya, hani böyle iskelete çekiyor ya, o pirana balığı bu işte.
İnsan. O bir ne bulursa yiyen hemen birden.
Evet, pirana.
Et.
Pirana balıkları. O da aslanın balıkları, Japon balıkları.
Vay be.
Çiklit balığı. Gene de çiklit balığımız var. Çiklit. Burada çiklitler var.
Ali geldiğimiz iyi oldu yani, şunları var ya. Bu bir şey. Güzel bir olay.
Ali sana ayağını göstersin. Hangisi Ali şimdi, hangi ayağı?
Ha burada bir şey tak tak yaptı. Ben yere yığıldım.
He.
Teşekkür ederim.
Sevmiyorum böyle.
Biz Osman dayanamamış getirsin.
Acaba bir şey mi geliyor, öyle bir şey oldu. Karın fırçalar mı geliyor?
Dünden iyiyim ha. Dün bayağı ağrıyordu. Şimdi ağrı yok.
Sen şöyle çıkınca
Oo.
Kaldırıp bandaj sardım buna.
buz koyuyor, buz.
Babam büyük bandaj vardı.
Koydular.
He, buz koyuyor.
Buz koydum artık.
Ama yine bir göstere yine yani.
Bir iki saat uğraştım.
İlla
Bazıları korkak, bazıları şey. Vay anasını be.
Şu çok güzel, şu var. Maaşa bak, şu çok. Harika bir balık. Bu yemleri kim veriyor?
Herkes tek başına bulmuş yeri dolaşıp duruyor. <laughs> Bunlara şey var, asistanlarımız var.
Oo.
Onlar şey yapıyor, öğrenciler var.
Nerede tek başına yaşamaz. Tek başına bir yere götüremez.
Eskiden öğrenciler böyle şey, nöbetle işe bakılıyordu. Şimdi tabii öğrenci yok, pandemi şey olunca.
Pirana hangisiydi bunlar?
Ha, alttaki.
Ya.
Şu alttaki şu.
<laughs>
Allah. Vay çakal. Bunun et mi veriyorsunuz ona peki et değil?
Bu şimdi et şey ölçülen bir tane başka bunun türleri var. Bazısı sadece et yer.
Ha.
Bu o kadar şey değil yani, hani saldırgan öyle bir şey değil. O kadar ötü değil.
Yani şimdi bazı o mesela parmağını suyun içerisine soksan yiğide mi?
Ama pirana
O cins.
yok, o çok şey yapmaz.
Öyle değil, değil mi?
Ama balık atsan tabii onu hemen o arada şey yapar.
He. <laughs> Oy büyük piranaymış bu ya.
İnsanlara şey yapmıyor.
Bunlar arkadan yemliyordu değil mi? Arkadan yolları var.
Tabii arkadan şeyleri var tabii, arkada kendi şeyleri var yani.
Büyük pirana vay be. Yani parmağımla ölçüştürse kocaman dev yani.
Bunlar sonradan yapıldı bu. Üniversite talebeleri var, burası olduktan sonra bunlar böyle yapıldı yani.
3 elim kadar. Burası neden bu kadar sıcak?
Şeyden dolayı
Makinelerden dolayı mı?
bu balıklar bu sıcakta yaşıyor.
Sıcakta olması lazım.
Evet, 23-25 derecelerde yaşamaları lazım ya.
Ha. Ha.
Onun için bunlar tropik balık olunca bunlar da sıcak.
Vay anasını be.
Kışın iyi oluyor, insan gelip buraya ısınıyor da yazın tabii sıkıntılı oluyor.
<laughs> Yazın sıcak oluyor.
Yazın biraz sıkıntı oluyor.
Şuraya bir daha bakayım. Evet.
Orada şey üniteleri var işte, bakım şey üniteleri var. Orada bazı deneyler falan var işte, eğitim şeyleri, laboratuvarlarımız var.
Laboratuvar gibi.
Burada da müzemiz var ama bilmiyorum sonra.
Evet.
Müze, bu müzede de hep çeşit çeşit balıklar var da. İşte müzemiz bakalım.
Müzeye hiç girmeyelim bence teyze. Girsek geç kalacağız Cuma'ya bugün. Şuna bak, şuna şuna şuna. Şu gelmek istiyor sanki buna bir tanesine bir bak ya. Şunu böyle koparacağım hani koparacağım. Oy maşallah. Allah Allah. Dur şu müzeye de bir bakalım ha. Müzede resimler var. Balık resimleri. Burada gene balık resimleri var.
Bunların ilaçlı suyu. Bak ilaçlı
Harika. Oo.
Formaldehiz diyoruz ya. Hani şimdi kadavra deniyorlar ya. Kadavra hani deniyor ya insanlar bazen bazı insanlar da işte şeyler.
Kadavra ölü insan, bunlar da kadavra değil mi?
Onlar kadavra.
Böyle ölü balık.
Evet, hayvan kadavraları.
Yani suyun içerisinde yaşay diye ilaçlı su bu muhtemelen.
İlaçlı su tabii, formaldehit.
Ha.
Evet. İlaçlı su.
Çünkü öbür türlü yaşamazlar. Hepsi canlı balık.
Burada şimdi şu kadar balık varsa bunların hepsini gösteriyoruz.
Canlı balık derken ölü balık yani ama orijinal balık anlamında canlı balık
Temizledikleri de resmen şu kadar.
Herkes her şeyi yıllardır öyle mi?
yani.
Evet, duvarı tabii gösteriyor.
Vay be.
Allah.
Biz şimdi öğrencilere mesela bir balığı anlatacak şey yapacağız, buradan alıyoruz yani, oradan gösteriyoruz falan.
Tüh, neler var ya şuraya bak.
Yani işte her zaman benim de gidip balık yapamıyor.
Lazım olduğu zaman bir tane Ali ile yatırıyla masaya yani.
Evet, öyle evet.
<laughs>
Operasyonlar şey, analizleri şey.
Hamsiler mamsiler de var mı burada? Bunlar değişik hepsi ya. Ne denizde ne ürünler ne çeşitler var şuraya bak ya.
Bunlar Mersin balıkları.
İnsanın aklı yetmez ya.
Evet, bunlar Mersin balıkları var yani az önce gösterdim ya, onlar küçükleri.
Bir de abla hamsi.
He, hamsiler de var. He.
Hamsi?
Hamsi de şurada ileride bir yerde var, var, var. Bak su balıkları.
Ha, hamsi mi?
Ali sen her şeyi hamsi görüyorsun. Hamsi canı çekti diye mi yoksa?
Yok yok, hamsi değil o hamsiler şu taraflarda olabilir.
Ha oradan bir kavanoz boşaltıversek Ali'ye yesin bari.
Bunlar Mersin balıklarının yavruları. Mersin var ya, hani gördük büyük büyük kocaman balıklar.
Bir de şey görüyorum bazen böyle adam dolaba koymuş bir tane balığı şoklatmış.
Hı hı.
Ondan sonra 6 ay sonra çıkıyor koyuyor açık havada. Buz eriyor, balık canlanıyor. Nasıl oluyor?
O şimdi her balıkta olur mu bilmiyorum yani. Çünkü her balıkta olmaz o yani. Balığın türüne göre değişir.
Tabii o nasıl bir daha kalp nasıl çalışıyor?
Biraz yani o biraz zor yani o farklı yani farklı balık şeyler olabilir. Ya da ona bir ilaç uygulanmış olabilir onu buzlatırken bir şey vardır onun içinde.
Atıyor suyun içine, buzu çözülüyor, balık.
Ama bazı şeylerde hayvanlarda var o tür şeyler. Yani donuyor daha sonra canlanıyor yani. Bu var yani. Bunlarda hiç şey yok.
Onu insanlarda da denemeye çalışıyor da şimdi insanlar da donduracaklar hastaları.
Evet, evet, evet.
Hastalığın şifası bulduğunda da çözecekler onu. Adam 100 sene donuk duracak mesela.
Aynen. O zaman insan
Yani o şu anda belki de deneniyor yani yapılıyor da yani. Her çekeyim.
Ne yapıyorsun? Sonra şeyler ne yapıyor?
Ne yapıyor işte?
Arkadaşlar.
Bilmiyorum işte. Biraz da
Şu anda Deniz Ürünleri Üniversitesi'nin
Bunların şeyleri büyük mü? Ne yapıyor?
Büyük büyük büyük.
müzesindeyiz. Müzeyi de gezdik.
Kocaman oldu.
Bitiriyoruz.
4 yaşında.
Bunlar kadavra balıklar.
Hayır tabii ki daha ölmeyeceksin ona.
Hani zaten gezerken aklına çıkmıyor.
Başka da göreceğimiz yer olmadığı için şurada bitiriyorum.